Ya hayır ya, beni neden aşağı atıyor bu? Düştüm lanet olsun. Düştüm lanet olsun.
Beni baga soktu.
Bekle.
Oynayak mı abi?
Kanka ben de oyna.
Okey.
Bura dolu. Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Silahı yok. Aldım onu.
Ha, pardon pardon. Pardon.
Neyse, tamam tamam.
Ben gerçek sandım.
Biri daha var.
Lan Teddy kardeşimi vurdular.
İzin vermem.
Ya siz ama beni aşağı attınız.
Geç.
Siz orada ne güzel adam vuruyorsunuz.
O zaman şey yapmaya girmeye kanka kediye.
Efe anladık. 99 kere zaten biliyoruz. Bugün siklemiyor.
Ya Furkan abi onu çal baksın ya.
Abi önümüzde var.
O büyük yerdeler kanka, büyük yerdeler. Ortadalar. Dikkat, ortadalar.
Kafalarını mı gördün abi?
Aha, ortadalar, ortadalar. Dikkat, gösterme. Utku. Utku bak. Çok güzel Utku.
Aldım abi onu.
Uğraştırdık oraya.
Kanka bol bol kalkan çekin.
Hiç bulamadım ki abi.
Oğlum vallahi bak Efe gene yapma ya.
Kanka bu tarafa oyna. Dikkat.
Konu abi.
Oynadım Furkan sen de.
Sola açıldı.
Geldim sana.
Aşağı mı atladı lan o?
Hiç
Anox.
gözükmüyor abi.
Aşağı mı atladı? Aşağı atlamadı, ben tam altınızdayım.
Biri atlamadı mı aşağı? Tamam kanka dön lootunu yap, dön lootunu yap, dön lootunu yap.
Yo şu an atlamadı.
Dön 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 lootunu yap.
Efendim kanka söyle Teddy.
Alabildiğiniz kadar dürbün falan alın kanka.
Anox gelsene istersen yine.
Dur kanka 45 saniye kalmış.
<clears throat>
Kaç?
M4 var, M4 olmayan alsın.
Kaç dakika?
Alıyor mu abi?
O benim var var.
Anox alıyor mu yoksa ben alıyorum mu?
Kanka senin olsun bende var.
Ha tamam varsa dur ben.
Teddy'ye de silah vermem lazım. Fazladan M4 bulup. Teddy sana fazladan M4 bul.
Nerede?
Kanka sana.
Watch out!
Gördüm abi.
Sıkma, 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 sıkma. Arkadaşı da var, arkadaşı da var.
Bakın abinin
Motor
Abi
infosunu.
gitmiyor.
arkadaşım abi evde. Arkadaşım abi evde.
Bekle.
Nerede? Neredeydi? Ben çıldıracağım.
Helal abi.
Ay! Vallahi kötü yaptığım harekete bak hadi.
Bekle, vurma.
Abi bir araçlar geldi.
Alo, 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 alo. Nerede? Kanki.
Araç sesi.
Ha.
Sesim geliyor mu?
Kanka nasıl duvar arkası attın lan? Duvara zor geçtim ha.
Lan ne duvar arkası be kanka. Ne duvar arkası be.
Ben
Arkadaşın var mı arkadaşın?
Kasıyorum abi.
FPS düşük ya, duvar arkası olarak gözüküyor.
Arkadaşın var mı?
Var da yakında. Bir
Tamam gel.
Şu an var.
numara neredesin lan? Bize gel.
Tamam gelsin. Gelsin kaldırsın hadi biz gidiyoruz. Bırak bırak.
Lan bir numara bize gel bize. Araba bulun.
Bırak bırak.
Alo.
Araçlarınızı aldık abi, affedin ha. Kusura bakmayın.
Abi adamsınız, seviliyorsunuz, alın bunları.
Adamlar yerden
Oğlum bize gene üçlü motoru bıraktılar lan.
Dur bir dakika, dur dur.
Sen işte motoru getir kardeşim.
Dayı bizi öldürün, biz bittik zaten.
Kral dürbün var mı dürbün?
Var bende, ben öleceğim.
Eyvallah, görüşürüz.
Bizim birleşik numaranın anasını
Niye öldün? Ne oldu
8
sikeyim ben.
ki abi?
abi.
Orospu çocukları daha
Hop hop hop.
Yok burada çocuk izliyor.
Ah be kardeşim, niye küfür ediyorsun ya?
Hop küfür yok. Kardeşim küfür yok.
Kanka şu 8x atsan zaman 8x'i.
Vallahi ben almadım abi. Birisi.
Allah çarpsın ben de almadım.
Kanka 8x birinizde, onu alabilir miyim?
Yemin ederim ben de daha abi.
Oğlum sende değil, onda değil. Kimde oğlum bu 8x? Adam atladı, adam atladı. Önümüze adam atladı.
Nerede?
Tam önümüze adam atladı.
Önümüzde. Önümüzde.
Bekten oynayamadım. Aa, bir işaret atabilir misiniz?
Abi bir bombayla işi bitti. 3, 2, 1.
Ya Allah.
Bitti.
Ananı. Teddy al al al. Çöktüm. Çöktükleri.
Abi böyle bir aç gözler olamaz.
Teddy o 8x'imi alabilir miyim canım benim? Güzel Teddy.
Nerede? Gördüm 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 gördüm
Önümüzde,
Buraya indi abi.
gördüm.
önümüzde.
Abi benim gibi bir.
Ne alaka lan? Aa dışarıdan dışarıdan, bana oyna bana oyna bana oyna. Tut tut tut. Teddy beni niye geçip gidiyorsun be kardeşim? Tamam koruyun burayı şimdi Teddy. Koru burayı.
Üst kata alıyoruz mu abi?
Bomba attı.
Bomba.
Çık üst kata, çık üst kata çık. Biri bir aşağıda kalsın.
Gel abi.
Teddy aşağıda kal.
Sağ taraf sizde bu arada.
Önümüzde abi.
Teddy aşağıdayım, aldın beni kanka Teddy.
Buraya gel.
Anox Anox gel bana.
Bir tane bombam var.
Benimkini bitirseniz ya.
Çık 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 çık. Utku çık.
Benimkini bitirin.
Utku çık. Utku çık. Utku.
Tamam abi dur.
Bitirin benimkini ya.
Ah be Utku. At bombayı bana. At bombayı bana.
Kanka
At bombayı bana. At bombayı bana. At. Utku Utku Utku. Kullanma.
önümüzde mi?
At bana bombayı. Aha.
Allah abi.
Info atar mısınız?
Aha dur.
Dedim ben size. Yani dedim. Bir aşağı insin.
Utku in. Utku in aşağı.
Harikasın.
Nereye aldın sana?
Utku sola gel. Sola gel.
Bekle.
Dur bek.
Ya Utku!
Evet tamam. Lan sola gel diyorum lan.
Sola gel diyorum da onu bırakmadan da gidebiliyorum.
Evet. Yavaş beyler.
Beyler yavaş.
Şunu hemen basacağım basacağım basacağım. Info neresi bu arada?
Nerede? Dışarı çıktı.
Nerede?
Dışarı çıktı. Dışarı çıktı.
Önde.
Traktörün arkasında.
Traktörün arkası değil, duvarın arkasında.
Ben şuradan arkadan arkadan oynayacağım.
Yanına birini al. Tek başına oynama.
Biri gelecek mi? Yok.
Oğlum. Benle oynasın biri.
Yok ki arkamdan biri.
Benle oynasın biri. Benle oynasın biri. Duy beni.
Teddy Utku kal. Utku kal. Utku kal.
Abi takım oyunu yok işte, ben bunu nasıl söylüyorum?
Utku oyala. Oyala oyala. Oyala.
Abi canı az helal.
Helal.
Yani ya.
Oğlum Teddy neden gitti ya? Ama Teddy sen de çok saçma oynadın.
Arkamdan biri gelmiyor ki.
Utku neden gitti onun arkasından? Tamam tamam gidebiliriz. Arkada var.
Abimiz.
Çok arada kalacağız bu arada, haberiniz olsun.
Aradım ben seni şimdi.
Dikkat.
Şurada.
Sağ taraf.
Abi şu evde.
Aynen aynen aynen.
Marked a location.
Gördüm onu, gördüm onu.
Rambo.
Dikkat. Arkada var.
Şurada bir kalkan attı.
Arkada var. Anox bu tarafa geçti adam.
Watch out!
Abi arka geldi. Arka geldi. Lan. Onda var.
Anox yaptın onu. Helal lan Anox'u.
Üç bir yandan sıkıyorlar.
Anox. Şey sağ taraf var kanka.
Helal abi.
Nere? İşaret.
Watch out!
Ev.
Görüş açım yok.
Kanka şunları al. Kalkan sipariş ver.
Anox AVM'yi boş ver, sen kullan, sen kullan.
Tamam abi.
İstediği bildiğin kadar sipariş ver çabuk.
At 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 at.
Edebildiğin kadar.
Sende AVM var.
Ne vereyim ki abi?
Kalkan kalkan. Hepsine kalkan siparişi ver.
Tamam.
Anox öyle bakma da AVM'yle baksana.
Aldım. Ay buraya konulmaz.
Aa Anox vur onu.
Yemedi lan.
Buraya konulmaz diyor abi.
Yemedi o değil mi?
Ya bir yere konumlandır onu hadi.
Yemedi.
Al abi burada.
Hii.
Tamam Anox Anox Anox.
Dur kalkan atacağım.
Harikasın.
Kellesi gitti.
Harikasın Anox'um.
O penceredeki nasıl yemedi ona çok şaşırdım.
Şu bin. Araç bin, araç bin, araç bin, araç bin, araç bin.
Bekle abi. Yeleğim yok söyleyeyim. Açar kaç.
Dikkat.
Anox sen M4'ü şeysiz mi oynuyorsun? Dürbünsüz.
Oğlum hepiniz aynı yere attınız lan. Adam tamamen bak.
Hep
Şurada şurada şuraya at, şuraya at, şuraya at.
Watch out!
İçeri çıktı.
yok.
Anox çok tuttun onu.
Buraya atacak.
Evet. Anox çok güzel bombaydı.
Oyna benimle.
Geldim.
Merdivene bomba attı, çıkma. İki tane bomba var merdivende.
Anox ya.
Sonra saçma yapıyoruz fark ettiyseniz. Sonra neden kabak gibi açtık biz?
Anox.
Ah be kardeşim yeter artık, bitsin şu bombalarından.
O nasıl bomba? Üst katta abi diğeri. Üst katta. Aldım.
Abimi açacaktım.
<clears throat> Kalkan çekin, çekebiliyorsun.
Ha bir dakika. Benim kalkanlar vardı.
Aldım mı?
Onu AVM'ye. Çak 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 çak.
Aa.
Abi yetmiyorsa vereyim mi?
Anox.
Harikasın.
Helal.
Anox ah Anox ah Anox ah Anox ah.
Şu alanda 17 kişi nasıl kalıyor lan?
Şöyle bir alan olur. Hatta şöyle bir alan olur. 5 kişi kalır. Bu alan.
Şimdi bize 17 kişi kaldı.
Bizim şans. Hayattaki şansımız.
Oo aleykümselam İlhan abi hoş geldin.
Sol
Drop atmış abi.
Marked a location.
Casper'dan sonra ayva yedin mi?
Marked a location.
Abi şurada araç durmuş.
Watch out!
Şurada da var araç.
Abi sis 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 sis.
Marked a location.
Abi sis var aynen orada.
Anox. Utku'ya veya dur sen yapma ya.
Kanka sizin için rastgele sıkayım mı?
Adam var adam var adam var orada adam var.
Kanka orada değil adam.
Watch out!
Adam var orada.
Orada değil.
Orada adam var. Siste adam var.
Orada.
Tamam orada da orada şey değil. Bug var.
Aynen bak var abi.
Sisin içini ben görebiliyor muyum? Adam taşa geçti. Geçti ağaca geçiyor. Taşa geçiyor. Ağaca geçiyor. Anox sağ var. Harika. Anox çak ona headshot'ı.
Hadi izle.
Çak ona headshot'ı.
Ne?
Anam harika. Bak var bak var bak var bak var.
Render bug var orada.
Anox tepeye çık. Tepeye çık.
Ya.
Kalkan açtı şerefsiz.
Anox sağdan açılsana sen. Alttan sağdan açıl.
Yok kanka benim oyunum çok iyi. İzle.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Discord adresimize gelip çekilişlerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Kanka orada değil ki. Ha? Helal.
Helal olsun.
Çaldım kili.
Raşla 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 istersen.
Abi buggy uçuyor
Araç.
Aa bak.
şurada.
Hayır bak iyi vur. Vur, vur, vur. Vurma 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 vurma. Anox Anox vur. Anox vur. Bakayım. Anox vurdun onu. Hadi be. Drop'a baksana Anox.
Hadi be, bombam yok.
Oğlum AVM mermi kalmadı ki.
Gelme.
Bombam var mı? Bombam var mı? Bomba versene bana.
Yok abi. Sis var bir tek.
Bunları al, bomba sipariş ver. Çabuk, hızlı bir şekilde.
Neredeler abi?
Anox sen de sağdan açıl.
Hızlı bir şekilde.
Sağ.
Dur abi.
Furkan abi neredeler?
Yer.
Arkalayacağım, arkalayacağım. Bekle bekle.
Attım abi buraya.
Şurada şurada.
Watch out!
Burada. Burada abi bombalı.
Bekle arkalayacağım. Arkalayacağım abi.
Arkala hadi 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 yaparsın Anox.
Arkaladım onları. Helal. Helal sen.
Oy.
Anox.
Ne oluyor lan?
Kanka gösterme, çok sağlam sıkıyorlar.
Pingim var.
Ne yaptın sen onu?
Kendimi mi yaktım kanka ben?
Kanka adam vurdu da sen neden FPS'e
Şurada da var.
Watch out!
geçtin?
Kanka 480 pingim var bu arada.
Orada çok salak gördüm. Onu söyleyeyim.
Oğlum pingim var ya.
Nerede abi?
Tamam işte orada çok kötü öldüm.
Kanka hepsi boşlukta bak.
Abi alan şuraya açsana abi.
Lan bekle bekle bekle.
O buraya alan geliyor.
Adam bu tarafa oynayacak, bu tarafa oynayacak. Ben buradan koruyacağım, bekle.
Buggy ile geçiyor abi.
Burada mı? Hadi hadi hadi.
Canı çok uzun.
Artık
Anox.
Geliyorlar.
bunlar çok kötü oldu.
Abi hayır.
Helal.
Abi arka.
Sağ sağ kalkan aç.
Bomba geldi.
Kalkan aç.
Uy,
Dedim.
Helal.
bomba aldı ben.
Arka var abi. Arka var.
Arka var arka var.
Kalkan koymuyor, kalkan koymuyor, geç.
Abi arka var.
Kalkan koymuyor, gel.
Tamam.
Arka vardı bu arada.
Biri cam basıyor arkada ama.
Ne?
Arkada ateş sesi geldi.
Sargı basıyor, sargı basıyor biri. Dur dur, yakında biri sargı basıyor. Sol tarafta.
Sol tarafta. O tarafta dikkat.
Abi ben senin kulaklığını.
Açıkta.
Açılıyor abi.
Furkan bu arada var ya, alma ihtimaliniz yüksek.
Tamam.
Gördüm onu.
Ölme ihtimali yüksek. Burada Vur onu.
Abi vurdum bir helal.
Abi niye baygını gebertmedin?
Önümüzdeki kaldı abi.
Niye baygını gebertmedin?
Marked a location.
Utku baydı oğlum onu. Utku baymadın mı
Yok abi.
Baymadı ki onu. AVM ile baydı.
sen? Hadi be.
Yok.
Hadi Utku.
Neyse kill gitti.
Instagram'a vuruş çıkart hadi. Refleks.
Instagram mı? Instagram. Aa vurdum abi BS. BS vurdum. Oğlum Instagram deyince gaza geldim.
Hı?
Öldünüz bu arada.
Ananı sikim, tutamıyorum seni.
Hayır ya, tek kişi ölmeyelim.
Tutamıyorum seni şu an.
Yok abi beni tutma. Beni tutma abi.
Öldüm, öldüm Furkan abi.
Tutma abi.
Böyle kabak hiper açlarsanız olacağı bu.
Utku'nun yüzünden.